Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz vesaire vesaire. Gençler bir şey söyleyeyim mi <laughs> videonun en başındayken? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yıllardır Clash of Clans oynuyorum. Bakın sıkılmadan etmeden yıllardır Clash of Clans oynuyorum. Tüm etkinlikleri artık ezbere biliyorum ama bir etkinlik hariç ilk defa ben de görüyorum arkadaşlar. Adamlar öyle bir etkinlik getirdi ki hemen etkinlikler bölümünde görüyorsunuz. Clash çılgınlığı geldi. 10 günlük arkadaşlar, bakın fırsat bu fırsat. Kupa kasın. Bakın ne alaka diyeceksiniz. Gençler burada maliyetler %99'a kadar düşürdüler. Ne maliyetleri hemen burada yazmışlar arkadaşlar. Tüm birlik, büyü ve kuşatma makinelerinin eğitim maliyetlerini %99'a kadar indiler. Örnek göstereyim hemen. Gençler hızlı eğitim kısmında mesela benim 59 tane doldur be diye bir tane ordum var. Yaklaşık tüm orduyu kullansam büyülerle birlikte daha 2000 kare iksir, kare iksir ne alaka lan? 2000 iksir ediyor gençler. <laughs> Ondan sonra bakın aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Burada elektro ordusu var, 4000 iksir. Birazcık daha aşağı iniyorum. Sabaha kadar ordum var burada arkadaşlar. Ejder ordusu 3000. Hani istediğiniz orduyu kullanın bedavaya bedava. Şimdi hızlı bir şekilde ben buradan yükseltmelerimi de yapacağım. Lan gel buraya. Bir dakika dur, kulağıma bir şey geldi. Niye kanalıma abone değilsiniz? Dur sakince, sakin sakin. Gençler kanalıma abone olmadan izleyen dostlarıma sesleniyorum. Bak ana sayfana düştüm. Video ilgini çekti. İzledim buraya kadar. Eyvallah, hiç sıkıntı yok. Ama niye abone olmuyorsun? Abone olup bildirimleri açarsan sevinirim. Bu arada gençler son 3 videodur izlenmeler gayet iyi. Performansımızda gidiyoruz ama like'larda bir düşüş var. Motivasyonum düşüyor. Bakın like'lar düştükçe motivasyonum düşüyor. Anladınız, 5000 like yaparsınız. Bak bu videoyu bekliyorum. Yani 4000'de kalıyor, 4200'de kalıyor, 4800'de, bir 5000 olmuyor gençler. Bir 5000 yapın. Bekliyorum. Şimdi buradan aklıma ne geldi? Bir ara heyecandan yanlışlıkla büyük kitabını kullanmıştım arkadaşlar laboratuvarda. Aynı bu şekilde kalmıştı. Neyse dur, elmas kullanıyorum değil mi? Evet, elması kullan. Koruyucu 41 oldu. Şimdi koruyucuyu birazdan yine basacağız. Ama öncelikle bir laboratuvarı çalıştıralım. Laboratuvarda yaklaşık bizim dur bir dakika, şurada ne vardı? Bizim ne vardı? Savaş kitabımız var. Büyük kitabımız. Büyü kullanmayacağım gençler. Çünkü büyü kullanacak bir şey yok. Yani bunları basacağım. Eyvallah, tekrar bir seviye daha isteyecek. Aslında bak bunu kullanabilirmişim ha. 9 buradan, 11 buradan. Neyse bir bunu basayım. Bas. Kitapla bitir. Bitti. Bak bombacı da bitti. Şimdi 4.8 milyon istiyor. 2 saniyede kasacağız. Burada iksir inanılmaz kasabileceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hızlı bir şekilde şuradan ordudan da arkadaşlar hop iksir kullandım. Kara iksir kullanmayacağım. Sebebi ise ne? Ne? Tabii ki de doğru bildiğiniz kara iksirle asker basacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şurada Bu ne ya? Oğlum <laughs> bir kare iksir ne? Neyse biz yine en pahalısından basıyoruz arkadaşlar. Zaten normalde de bunu basıyordum. Şuradan kışlaları da bir hızlandırayım. Gelmişken de altınımızı harcayacağız. Altını da arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde hop yapıştır. 2 milyonum kaldı. 2 milyonu acaba ne bassam? Yani 3.2 milyon yapıp duvar mı basayım bir tane, yoksa buradakilerini vesaire toplayıp 4 milyon olacak. Bence en iyisi bir 3.2 milyon yapayım, duvar basayım. Ondan sonra burada altın ürünümüz var, onu kullanırız. Oo, 200 bin de burada var. Güzel, 2.5 milyon oldu. Bir şey söyleyeceğim gençler, benim burada tonlarca tonlarca ganimetim var. Ben bunları niye toplamamışım? Doğru, ben bıraktım. Şimdi 1 milyon, bir dakika, 1 milyon toplamayacağım. İksiri toparlayabilirim. İksirden güç iksiri kalsın, kullanacağım ama 1.5 milyon iksiri onu da toparla. İnşaatçı iksiri toparla. 15.000 kare iksiri toparla. İnşaatçı altın ürünü, iksir ürünümüz var, bir de altınımız var. Altını toparlamayacağım. İksir ürünüyle de bir şeyler basmak istiyorum. Basacağız, onu da basacağız. Şimdi artık iksirimiz var arkadaşlar. Ya ben diyorum 9.6 milyon yapıp büyük kitabıyla basacağım lan. Tamam, basacağım. Tek attım desem yine. Gençler böyle etkinlikler gelince ganimet de bollaşıyor. Şimdi ben burada kupa kasın dememin sebebi ise zaten maliyetler çok az. Bonustan yararlanın zaten arkadaşlar. Gidin en masraflı böyle direkt orduyla direkt ganimeti alabileceğiniz köyleri saldırın. Yani örnek veriyorum ejder ordusu, misal örnek veriyorum. Elektro ejder ordusu olabilir. Yani ne bileyim, aklınıza gelecek tüm maliyetli orduları kullanabilirsiniz. İzin var. Şimdi buradan nasıl saldıracağım? Şimdi kare iksiri alayım ilk başta. 3 tane kullanmak istiyorum çünkü 25 tane var. Çok az neredeyse. Tamam, güzel güzel güzel. Tamam, 1 2, şunları da birer tane atayım. Zaten birer tane vurmaları yetiyor. Sağdakine gitti, güzel. %9'a kadar toparladık. Şimdi iksir lazım. Birkaç tane iksir atacağım. Kralı da buradan göndereyim. Şuradan uçan kışlayı göndermek istiyorum ama gerek duymayacağım şimdi. Şöyle 1 2 3 1 2 3, tamamdır. Şöyle göndereyim. Buradan kraliçeyi bırak. Büyük koruyucuyu karadan bırakacağım. Ondan sonra kraliyet şampiyonunu buradan gönder. Yıldırımlarımı kullanabilirim. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane daha gönder. Şu an kralın özelliğini kullanmak istiyorum. Ardından kraliyet şampiyonu özelliğini kullan. Tak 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 tak. Güzel. Büyük koruyucunun özelliğini de kullanayım aga. %44, %50 yapacak. %50 yapacak. Bekleme. Ya bir şey söyleyeceğim. Niye sol tarafa gitmediniz? 200 bin kaldı orada yalnız. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan artımızı da alalım. %52 güzel. Çıkışımızı verebiliriz. Güzel ganimet aldık. Kare iksir de önemli olan. Bir de iksir altın çok önemli değil. Şimdi şuradan arkadaşlar 3.2 milyona bunu basacağım. Tamam, neredeyse sıfırladık arkadaşlar. Şimdi bir dakika. 2.5 milyon olur. Gençler bir dakika, aklımda bir şey var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop hop hop, strateji oyunu bu. Stratejik saldırılar yapacağız. Şimdi ben bundan 600 bin alırım. Alamam. Tamam, çık, sakin. Şimdi burada fena olmayan bir köy var. Güzel. Gül Hasan bu arada Türkmüş bu kardeşimiz. Şimdi ben bunun altınını alacağım. 3.2 milyon yapacağım ve direkt bir duvar daha basacağım arkadaşlar ve bu şekilde o 400 bini de kurtarmış olacağım. Tüm mantık buydu aslında. Yani amacım buydu daha doğrusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi altını da almak istiyorum, birkaç tane buraya bırakayım.
Etrafta temizleyeyim arkadaşlar. Etrafı temizlemeden çıkmak olmaz. Şuradan geri kalanı bırak. Hatta buradan uçan kışlayı göndereyim. Buradan kraliçeyi gönder. Buradan büyük koruyucuyu da yollayabilirim aga. Hiç sıkıntı değil. %36 gerekirse yıldırımlarımı bile sallarım. Ama nereye? Şimdi o önemli. Nereye? Şuraya iki tane yollarsam güzel. Çok çok iyi oldu. Büyük koruyucunun özelliğini kullanmak istiyorum. Şuraya bir öfke büyüsü atabilir miyim? Tam şu noktaya. Lan hadi Pekka güzel. Pekka hala öfkenin içerisinde mi? Galiba içerisinde ama %53. Çıkabilirim. Çıkabilirim, ben kraliçeyi unutmuşum ya. Çıkabilirim, güzel. Ne kadarımız oldu? 3 nokta. Aga. Tamam, şuradan bir depo alayım çıkacağım. Şöyle bak, bir tane bırak. Bir tane daha bırak. 3.2 milyon yapacağım. Bak ganimet senin olsun. İstemiyorum. İstemiyorum. 3.2 milyon. Tamam, bir iki tane daha vurayım bari, en azından ganimet bulabilelim arkadaşlar. Güzel. Tamam diyeyim. Şimdi çıkabilirim. Tüm şey o duvar ya. Lanet olsun. Resmen bize 6 milyon iksirlik masraf çıkardı. Şimdi buradan duvarımıza basalım. Ardından bak şimdi daha iyi oldu en azından. Ve şuradan kullan aga altın ürününü. Güzel, 15 milyonumuz var. Şimdi bu 15 milyona bir tane de buradan bas aga. Büyücü basacağım gençler yine tekrardan. Güzel, büyücümüze bastık. Bundan sonrası artık hero'lara yatırılacak. Şimdi buradan bakıyorum. Ne eksik? 9.6 milyonu bu eksik. Tamam, büyük kitabını da kullanacağız. Sadece tek eksik. Bu arada Golem Kral'a baksanıza çok güzel değil mi ya? Çok büyük gözüküyor gençler. Yani efsane bir şey Golem Kral. Bu bolluk bereketlik ne böyle? Tek attım yine. <laughs> Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakince bunu alacağız ve evimize sakince döneceğiz. Şimdi şu savunmalara birer tane yollayayım. Savunmalar öncelik bak, toplar, okçu kuleleri, kaya saçar. Ondan sonra gerisini şuradaki barbarcıklarımız halleder. İki tane buraya birer tane gönder. Şöyle birer tane yolla aga. Şöyle okçu kulesine de birer tane göndereyim. Tamamdır bu iş. Tüm ganimeti süpürdük. Şimdi ne kaldı burada biliyor musunuz? Yüzde toparlama kaldı. Şimdi yüzdeyi nasıl toparlayabilirim onu düşünüyorum. İki tane de buraya yollayacağım. Düşünüyorum, düşünüyorum. %44, %45. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Tak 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 tak. Güzel. Bir tane yıldırım şuraya atacağım aga. Tamam, %48. Güzel. Buradan da aga çarpma çarpma çarpma, hasar yemesin. Hasar yemesin. Güzel. Tamam. Şu an 38.9 milyonumuz oldu. Buradan orduyu da hazineyi toparla aga. Gayet güzel. İksir kalmadı değil mi? Ben tekrar kontrol edeyim. Altın vesaire var. Bu altınlar şimdilik burada kalsın. Aslında kalmasın be. Kalmasın. 2,5 milyon var burada. Kalmasın aga, kalmasın. Onları da toparla. Onları toparla, duvara yatırırız en azından. Boş durmamış olur. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde saldırılarımıza devam ki. Şunu 9.4 milyon yaptık mı? Aga be, 200 bin eksik. Evet, ben kesinlikle şuna kanaat getirdim. Bugün benim günüm arkadaşlar. Bugün benim şanslı günüm. Şimdi seni nasıl alabilirim? Şuradan birkaç tane fazladan gönder. İki tane şuraya yolla. Güzel.
Tamam, indirdik mi? İndirdik. Tamam, orasının zehri geçene kadar biz şu aşağıya odaklanabilir miyiz? 1, 2, hepsine birer tane bırak. Gayet güzel. Aga seni de alabilir miyim lütfen? Şuradaki klan kalesine de birkaç. Allah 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 Allah. O kötü oldu. Yıldırım atsam ne olur? Bir tane daha atsam kaçırma. Güzel. Güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şunu fullersek canını, ganimeti full. Lan bir dakika. Sen bunu fulle. Sen bunu fulle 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 fulle. Şimdi geleceğiz buraya. Güzel. Zehirin etkisi geçmiş. İksir al. İksir zaten bizim için önemli. Bir tane bırakacağım. Güzel. Şimdi tekrar bir tane daha yolladım. Aga hadi. Lan acaba depo full. Merak ettim ya bak şimdi. Harbiden diyorum, merak ettim bak şimdi. Olmadı şöyle yaparım. Kral lan büyük koruyucuyu bırak şuraya. Kralın endamına baksana be üf. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Kralın özelliğini kullan. Kraliçeyi de buradan bırak. Kraliyet şampiyonu da bırakmayacağım aga şimdi. Şimdi bırakmayacağım. Kraliçenin özelliğini kullan. Kraliyet şampiyonu da kullan. Tak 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 kullansın. Güzel. Çıkışımızı verebiliriz. Zaten pek de bizim şeyimiz kalmadı. 700 bin aldık. Güzel. Şimdi evimize geri dönelim. İki duvar basak altından. Altından işimiz yok. Bir, hatta 3 duvar basabiliriz yüzükten birlikte. Lan bassana. Ha. 1, 2. Şu yüzükle de bas. 3. Tamam. Bir tane daha basabiliyor muyum? Yok, basamıyorum. Kaç yüzüğüm kaldı? Yüzükleri 3 tane. Tamam, kalsın. Sıkıntı yok. Satmayacağım. Şimdi ise gelelim dostlar. Buradaki elemana gel, kaydır kaydır kaydır. Bunu basacağım. Büyük kitabıyla bitireceğim. Biliyordum çünkü fulllemek için gerekiyor ama gerek yok, kalsın. En azından büyülere zaman harcamamış olduk. Şimdi bizim iksir ürünü kullanmamız gerekiyor. İksir ürününü de kullanalım şuradan. Kullan aga. Güzel. Gel abicim buraya. Bu kitapları ve inşaatçı kitabını şimdi kullanmayacağım. Ganimetimin daha bol bir döneminde kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim araştırma laboratuvarına, bunu da kullanalım aga. Tamam, devimizde bastık zaten. Devimizde çok uzun bir süre istemiyor. 7 gün istiyor. Zaten az da maliyeti var. Onu da fullledikten sonra iksirle işimiz kalmayacak. Geleceğiz kara iksirli birimlere artık bundan sonra. Şimdi şöyle hızlandırmamızı da yapayım. Bir güzel bir tane varmış, tamam. Şimdi bizim 10 milyona ihtiyacımız var. Bu 10 milyonu hızlı bir şekilde kasacağız. Ondan sonra kare iksirle birlikleri de basacağız arkadaşlar. Aradan çıkaracağız. Aa, gelmişken buradan da yükseltmeler yapabilirim. Şimdi bizim ne kitabımız vardı bakayım. Altın. Şimdi altına 1.3 milyonu ne öneriyorsun aga? Tamam, o zaman fırını basıyoruz. Güzel, şuradan hızlandır aga. Tamamdır, fırını bastık. Buradan da büyülerden kullan. Çünkü zaten burada arkadaşlar ödüller kısmında istesem de istemesem de çöp olacak. O yüzden kullanmam gerekiyordu. Bunu da aldık. İksir ürününü de alalım aga. Güzel, iksir ürünü kalsın. Güç iksirleri kaldı. Bu güç iksirleri kadar gereksiz iksiri yok ya. Askerlerim full zaten. Aa, 100 elmas.
Nereden? Dün bir önceki gün. Ne zaman geldi bu? Tamam, ödülümüzü alalım. Ödülümüzü alalım. Güzel, 100 elmastır, 100 elmastır. Profil yavaş yavaş fullendi be aga. Baksana profili. Sadece gereksiz iki askerim, gereksiz dedim, en çok kullanılan iki askerim var. Onları da yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyorum. Şimdi şuradan bir istek gerek yok. Zaten doluymuş lan klan kalesi. Güzel, iksirimizi bulduk. Şimdi çok fazla yollamayacağım. Tabii etrafı da toparlamak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle etrafı toparlayalım. Şu kısmı biraz fazla bırakacağım, içeriye doğru ilerlesinler diye. Şöyle iki tane de depoya toparla, etrafı toparla, toparla, toparla. Bakalım şuradan sağ taraftan girebilirim. Duruma göre bakacağım. Şöyle birkaç tane de ekstra fazla yollayayım. Birkaç tane de şöyle yolla aga. Kara iksiri de alın tabii ki de. Kara iksir olmazsa olmaz. Şöyle birkaç tane de altın depolarına yolla. Şimdi kralı bırak. Kraliçeyi bırak. Büyük koruyucuyu bırak. Lan bir şey söyleyeyim mi? Her saldırıda benim kostümüm değişiyormuş. Ben onu fark ettim. Lan o kostüm kapatayım. Golem kral iyiydi. Golem kral endamlıydı arkadaşlar. Golem kralı satamam. Güzel, çıkışımı vereyim. Ne kadarımız oldu? 9.7 milyon oldu. Bir saldırı daha. Şurada nerede lan Golem Kral? Gel lan buraya. Şunu kapatayım. Güzel. Seç aga Golem Kralı. En azından saldırılarda Golem Kral kullanmış oluruz. Tek attık mı? Atamadık, lanet olsun. Sen de gel. Az önceki köyün bir benzeri arkadaşlar. Şimdi iksirleri alalım öncelikle. Şöyle iki tane iki tane gönder. Şu kara iksirin olduğu bölümden hero'ları da falan bırakabilirim. Ancak şu depoları bir almak istiyorum. Tabi etrafta bir temizleyelim. Şöyle 8 tanemiz kaldı. 4 tane kaldı. 4 tanesini de buradan gönder. Şimdi şuradan uzaktan bir bırakayım. Tamam, %30 gerisi zaten bizde. Şimdi kralı bırak. Bak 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 bak, endama bak endama. Büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonluğu bırakıyorsun. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Kralın özelliğini kullan. Kraliçenin özelliğini hızlı bir şekilde kullanıyorsun aga. Şuraya iki tane çarpma atıyorsun. Şuraya bir aga kral gitti, kral gitti, kral gitti. Kraliyet şampiyon özelliğini kullan. Tak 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 tak. Zaten aldık kraliçeyle de hop kara iksirimizi fullledik. Çıkışımızı verebilir miyiz? Tabii ki verebiliriz. 10 milyonumuz oldu. Gelelim yükseltmelerimize. Gel. İlk başta şuradaki koruyucuyu basıyorum. 10 milyona. Tamam, bitirmeyeceğim. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. O kitabı başka bir şey için kullanacağım. Ondan sonra kraliçeyi basıyorum. 52. seviyeye. Bunu da bitirmeyeceğim. Ondan sonra uh-oh, uh-oh. Benim depo basılabiliyor mu? Uh-oh, basılamıyor. Geçmiş olsun. GG. Kara iksir demiştik değil mi? Güzel. Gel buraya. Yıldırımlanan çak çak çak. Çak çak çak. Bitti. İki tane şurayı bırakacağım. Bir tane bile bırakmam yeterliydi. Çıkışımı verebilirim. 142 bin. 5300 kastık. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ne kadar ihtiyacımız var? 152 bin. Tamam, bir 10 bin daha kasıyoruz. Mesela yok, bu 1000 lan. O kadar da değil.
Köy binası 11 olduğu için o kadar az verdi arkadaşlar. Hemen şuradan bir iki saldırıda da 5000 5000 kastım mı bu iş bitiyor. Lan niye 1000 çıkıyor? Niye köy binası 11 çıkıyor bana? Ben köy binası 13'üm. Yani savunmalar da o kadar kötü değil arkadaşlar. Köyü toparladım nispeten. Şimdi hadi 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 hadi, montajla uğraştırma beni. Montajla uğraştırma. Uğraştıracak. Allah rızası için iki damla kara iksir be ya. Oğlum gitti, bir şeyler oldu oyuna. Kara iksir çıkarmıyor. Şimdi bir dakika. Aa, depolarda bunun. Bak dalacağım, 2000 verecek ya da vermeyecek. Bak buna dalınır. Mas. Ir. Ma. Bak, dalmıyor. Vazgeçtim. Gençler kara iksir çıkmıyor. Hani istediğim alabileceğim tarzda. Ha, çıktı, tamam. Sakin olun lan. <laughs> Çıktı çıktı. Şimdi şöyle. Hepsi burada değil mi? O zaman yıldırım şov. Yıldırım şov ki. Bir tane daha. Güzel. Tak tak tak. Güzel. Şöyle. Şunları barbar kraldan alabilirim bence. Güzel. Aga birkaç tane daha. Aslında şöyle bir şey yapabilir miyim? Yapabilirim lan. Hadi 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 hadi. Yıldırımlarla şöyle yapacağım. Bir dakika izleyin gençler. İzleyin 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 izleyin. Şöyle bak. Bir çarpma. İki çarp. Lan! Yetiş o depoya. Yetiş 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 yetiş. Yetişti işte bu be. İşte bu bak. Orayı da aldık. Merkezi de al aga. Başka bir şey istemiyorum. Merkezi de al. Merkezi al al al. Aldı lan. Vallahi iki gözüm ya. İki gözüm ya. Kara iksir gayet iyi aldık arkadaşlar. 7000. Üstüne de merkezi aldık. Üstüne bu da bitti. Hop burayı da toparla. 151 1 1 1 kaldı. Ganimetin kadar kara iksirin olaydı keşke kankam. Keşke. Tamam, ganimetini de alacağız. Şöyle birer tane bırakayım. Ganimetini de alacağız senin. Şöyle aga toparla toparla toparla. Tamamdır. Şimdi şu içeriye girsin. Lan içeriye dedik. Vallahi sattılar ha. Bakayım içeriye girecek misiniz? Şimdi sağa mı giderler sola mı? Lan neyse, ikisine de gittiler, güzel. Yıldırım Şov K şöyle yolla aga. Güzel. Diğer kara iksir deposu nerede K? Onu da alacağım. Tak tak tak. Güzel. Kralın özelliğini kullan. Şuraya bir çarpma. Güzel, rakibim kraliçesini de indirdik. %50'yi de aldık. Kara iksiri de al. Lan sanki bir yerde bir depo mepo bir şeyler unuttum ama hayırlısı. Çıkışımızı verelim. Güzel ganimet aldık. Bonus da yani. Yani istediğim gibi kara iksir yoktu, yoksa bu saldırıda bitirmiştim arkadaşlar. Ama bunda bak bu sefer hiçbir şekilde kesmiyor. Gördünüz. Şimdi kara iksiri burada. Alacağım aga, senin kara iksirini alacağım. İzle. Şöyle bir sağ solu toparlayın. Toparla toparla toparla. Güzel. Kraliçenin olduğu kısımdan gir. Kralı da yolla. Kara iksir. İksiri de alalım aga. Gelmişken yani o kadar da değil. Güzel, iksiri toparla, iksiri toparla. Birkaç tane de şöyle yolla. Tamamdır. Kraliçenin kraliyet şampiyon özelliğini de kullanayım. Bitti. Çıkış verebilirim. Bir çarpma. Okey to. Aslında eksi yemek de istemiyorum bir yandan. Bir yandan eksi yemek de istemiyorum gençler. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şöyle çarpma atıp atıp duruyorum. %40. %40.
Şöyle bir tane buraya yolla. Bir tane daha gönder. %45. Şöyle bir tane yolla. 49 %50. Vallahi efsaneyim ya. Vallahi efsaneyim. 4000 de buradan kastık. Bonus da geldi 600. Şimdi bunu basabiliriz artık. Bunu da yatır aga. Lan basabiliyormuşuz zaten desenize, 156 sanıyormuşum ben ha. Neyse sıkıntı yok. Onu da bastık. O da aradan çıktı. Tüm inşaatçılarım harıl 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 çalışıyor gençler. Huh, güzel bir video oldu lan. Harbiden eğlendim mi aga? Bu videoyu çekerken deli gibi eğlendim çünkü deli gibi yükseltmeler yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.